Herkese merhaba. Bu hafta hangi kitaptan bahsedeceğim? Osmanlı İmparatorluğu'nda Marjinal Sufilik Kalenderiler 14. ve 17. yüzyıllar arasında Ahmet Yaşar Ocak'ın eseri. Kendisinden üniversiteden ders de aldım, bu yüzden çok mutluyum. Bu kitabı ikinci kez okuyuşum ve Ahmet Yaşar Ocak burada bu kitabında kalenderileri anlatırken bunu bir itikat meselesi değil de daha çok tarih ve sosyoloji açısından değerlendirmiş. O yüzden de ayrı bir yere koymak gerekiyor. Çok kıymetli bir eser. Ben bu kitabı altı başlık altında kendimce anlamlandırdım. İlk başlığım Kalenderiler kimler? Kalenderiler içinde yaşadığı toplumsal, siyasal, kültürel düzene karşı çıkan, hayatı böyle kale almayan, bu kale almamaktaki kasıt da hayatı asgari düzeyde yaşayacak şeylerin dışında hiçbir varlığa değer vermemek olarak görülebilir. Yine bunları davranışlarına ve hayatlarına uygulamaya çalışan mistik düşünce akımı, tasavvufi akım olarak değerlendirebiliriz. Kalenderiliğin tarihi nereye dayanıyor diye sorduğumuzda ikinci başlığımızda Emevilere kadar gitmemiz gerekiyor. Emevilerin yürüttüğü bir politika var. Mevali politikası. Arap olmayan Müslümanların ikinci sınıf vatandaş olarak görünmesi. Bu Abbasiler döneminde bazı ayrışmalara sebep olacak. Ki Abbasiler zaten böyle bir ayrışmanın içerisinden doğmuşlardı. Abbasiler'de mevali toplumuna mensup orta sınıf esnaf tabakasının içerisinden melametilik adı verilen bir tasavvufi akım doğacak. Kalenderilik de bunun daha anlamlandırılması ve daha böyle işte marjinal, biraz daha siyasal düzene karşı çıkan, biraz daha protesto eden bir tarafından yeniden konumlandırılması olarak tarihteki yerine oturacak. Yine kalenderiliğin yayıldığı bölgelere baktığımızda, üçüncü başlığımızda Maveraünnehir, Fergane Vadisi, Orta Asya, Anadolu'ya kadar geldiğini görüyoruz. Burada kitapta da dikkat çekilen bir unsur var. O benim de gerçekten çok ilgimi çekti. Bu birçok bilinen tasavvufi akımlar Arabistan Yarımadası'nda ortaya çıkmamıştır. Burada biraz da kitabi ve nasçı, yani böyle dogmatik İslam anlayışına bir tepki niteliğinde bu coğrafyada herhangi bir tasavvufi akımın olmadığını ve onun dışındaki bölgelerde böyle akımların ortaya çıktığını söylüyor. Bunu öğrenmek beni ayrı bir yere taşıdı gerçekten. Dördüncü başlığım köklerini aldığı kültürler, inançlar neler kalenderilerin? İşte şamanizm, manizm, Budizm, Hint ve İran mistisizmi Zaman içerisinde farklı tasavvufi akımların da kalenderiliğin içerisine karıştığını, işte Hurufiler örneğinde olduğu gibi ve onun içinde eriyerek yollarına devam ettiği bir tasavvufi akım olarak göreceğiz. Yine 5. başlığım Kalenderilerin Anadolu'ya gelişi. Daha çok 13. yüzyılın ilk çeyreğinde işte Moğol istilasından kaçan tasavvuf önderlerinin Anadolu'ya gelmesinden bahsediyoruz. Ve burada aslında kalenderi kültürü yaşatan isimler duyulduğunda belki de çok şaşırılacak. Örneğin Tapduk Emre vasıtasıyla yetiştirilen Yunus Emre figürü kalenderi kültürünün etkisiyle ortaya çıkmıştır. Ya da Mevlana'yı değiştiren ve dönüştüren Şems Tebrizi bir kalenderi şeyhi olarak bilinir ve görülür. Diğer bir başlığım, altıncı başlığım Osmanlı yönetiminde kalenderiler. Burada daha çok Anadolu'daki Abdalan Rum hareketi açısından kalenderileri değerlendiriyoruz. Çünkü kalenderi şeyhleri işte Osman Bey, Orhan Bey ve 1. Murat dönemlerinde fetih hareketlerinde gaza ve cihat anlayışıyla Osmanlı Beyliği'ne destekte bulunuyorlar. Bu desteklerin karşılığında da fethedilen yerlerde zaviyeler kurmalarına izin veriliyor. Tabii ki bunlar da zengin vakıflarla desteklenerek zaman zaman vergi indirimlerine dahi gidilmiş. Bu Osmanlı'daki destek ne zamana kadar devam etmiş? 2. Beyazıt ve Kanuni Sultan Süleyman dönemine kadar. Bu dönemde kalenderi zaviyeler açmak şöyle dursun, daha çok açılan kalenderi zaviyelerin kapatıldığı, çok sıkı denetimlere tabi tutulduğu ve ehli sünnet inancı çerçevesinde daha tek tipleşen bir inanç ve toplum yapısına doğru dönüşüldüğünü görüyoruz. Böyle politikalar benimsendiğini görüyoruz. Son olarak kalenderilerden bahsederken işte kalender meşrep, kalender adam teriminin nasıl ortaya çıktığı ve nereye dayandığı ile ilgili bir kısım var. O da benim çok hoşuma gitti. Kalenderiliğin dünyaya boş veren felsefesi, kalenderilerin halk arasında maddi çıkarlara fazla önem vermeyen, hoşgörülü, herkese kolay geçinen kimseler olarak algılanabilmesine de yol açmıştır diyor. Bu sebeple bu huylara sahip kişiler hakkında kalender adam, kalender meşrep deyimi hala sıkça kullanılmaktadır diye belirtmiş. Tabi bu arada kalenderiliğin dönüşümü de Bektaşilik olarak karşımıza çıkacak. Bunu da unutmamak gerekiyor.